Hanımefendiler, beyefendiler, bugün burada Beylikdüzü'nde yaşayan komşularımızın nefes almasını sağlayacak, trafik kaosunu da ortadan kaldıracak bir projenin açılışındayız. Bu güzel anımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli katılımcılar, bugün vatandaşların huzuru için, mutluluğu için çalışan iki kamu idaresinden bahsedeceğim. Eş güdümle çalışan iki belediyeden bahsedeceğim. Eş güdümden doğan sinerjiden bahsedeceğim. Yıl iki bin on dört, değişimin fitilinin ateşlendiği yer Beylikdüzü. Beylikdüzü yerel seçim sonuçlarıyla sadece el değiştirmedi, istikamet değiştiren, anlayış değiştiren Beylikdüzü. Hayatın on yıl sonra nasıl kolaylaştığını en iyi bilen kent Beylikdüzü. Değişimin öncüsü kıymetli Ekrem Başkanıma huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Bizim anlayışımız, bizim anlayışımıza göre çılgın projeler milletin dertlerine gerçekçi çözümler üreten projelerdir. Büyük cümleler kuran değil, yaptıklarıyla millete nefes aldıran icraatlardır. Beylikdüzü'nün son on yılında hayata geçirdiğimiz projelerle son beş yılında da İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile bütünleşik çalışmanın sonucunda Beylikdüzü kentimiz olağanüstü bir yere geldi. iki bin on dokuz yılından bu yana artık İstanbul'da ilçe belediyeleriyle kavga eden değil, iletişim halinde olan, işbirliği yapan, eşgüdümlü koordinasyon içerisinde çalışan, ortak akıla ehemmiyet veren otuz dokuz ilçenin her birinin bütün problemlerine çözüm üreten bir büyükşehir yönetimi ve başkanı var. Bu hem Beylikdüzü için hem de İstanbul'umuz için büyük bir şans. on altı milyon İstanbullu için çalışan, alın teri döken, başta sevgili Ekrem Başkanımıza ve Büyükşehir Belediye'mizin tüm emekçilerine yürekten teşekkür ediyorum.
Sevgili Ekrem Başkanım, Beylikdüzü insanların huzurla yaşamaya devam edeceği bir kent olacağını demiştik. Çocukların kahkahaları artacak, gençlerin fikirleri özgürce bu sokaklarda yankılanacak demiştik. Beylikdüzü elde ettiği kazanımlardan asla vazgeçmeyecek ve kazanımlarının üstüne koyarak hedef büyütecek demiştik. Biz çalıştıkça Beylikdüzü güzelleşecek, Beylikdüzü güzelleştikçe biz daha çok çalışacağız demiştik ve çalışmaya devam ediyoruz sevgili başkanım. Herkesi duyan, dinleyen, dikkate alan bir yönetim anlayışıyla çalışmaya devam ediyoruz. Yapacak çok işimiz olduğunun bilinciyle çalışmaya devam ediyoruz. Bugün ülkemizde birçok kentin yaşadığı birinci öncelikli sorun trafik ve ulaşım. Elbette Beylikdüzü kenti büyüyor. Her geçen gün bir çekim merkezi haline geliyor. Ve kaçınılmaz olarak kentimizde trafikte de bazı aksamalar var. Herkesin bildiği gibi Vira Kavşağı, başka bir deyişle Volvo Kavşağı Beylikdüzü'nün trafik açısından en kaotik noktalarından birisiydi. Özellikle işe gidiş dönüş saatlerinde çok ciddi bir yoğunlaşan trafik insanlarımızın yaşam kalitesini düşürüyor, düşürüyordu. Hayata geçirilen bu yeni kavşak düzenlemesiyle trafik akışı rahatladı, insanların yaşam kalitesi de arttı. Ayrıca kavşağın az önce kıymetli Genel Sekreter Yardımcımızın da belirttiği gibi tasarımıyla getirilen çözüm sayesinde Yaşam Vadisi'nin denizle bağlantısı bu noktada trafikle yayanın birbirinden ayrılmasına sebebiyet verdi ve insanlarımız hem yürüyerek hem de bisikletleriyle denize kadar kesintisiz bir şekilde ulaşmasının önünü açacak. Az önce yine Genel Sekreter Yardımcımız bir yıldan daha kısa bir sürede hayata geçen büyük bir yatırımdan bahsetti. Tüm ekipler gece demeden, gündüz demeden her türlü hava koşulunda burada çalıştılar.
Bazılarının söylediği gibi, bazı aklı evvellerin söylediğinin aksine, haber yapıp algı yaratanların aksine Vira Kavşağı tam da vaat edilen süre içerisinde gerçekleştirildi. Bu kentin çok önemli bir ulaşım yatırımı daha hayata geçmiş oldu. Ben bir kez daha Ekrem Başkanıma ve onun kıymetli yol arkadaşlarına yürekten teşekkür etmek istiyorum. Kavşağın yapımını üstlenen yetkili firmaya, çalışanlarına teşekkür etmek istiyorum. Çözüm odaklı ve kapsayıcı bir bakış açısıyla bu kente hizmet etmeye devam edeceğiz. Sözlerimi tamamlamadan önce Beylikdüzü'nü de yakından ilgilendiren bir konuya da değinmek istiyorum. Önceki gün iki bin yirmi dört yılı Cumhurbaşkanlığı Yatırım Programı ile tam on iki bin kırk bir projeye onay verildi. Ancak İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin projesini hazırladığı, finansmanını ayarladığı Sefaköy, Beylikdüzü, TÜYAP metrosu maalesef yine onaylanmadı. Burada Ekrem Başkan'ı mı cezalandırıyorlar, Mehmet Murat Çalık'ı mı cezalandırıyorlar? Hayır. Bu kentte yaşayan, bu bölgede yaşayan dört milyon insanımızı cezalandırıyorlar. on altı milyon İstanbulluyu cezalandırıyorlar. Bazıları Beylikdüzü'nde yaşayan insanların ulaşım haklarını savunanların susup bir kenarda oturacağını düşünüyor olabilir. Ben buradan o düşünce içerisinde olan arkadaşlarımın gözlerinin içine bakarak şunları söylemek istiyorum. Yanılıyorsunuz, yanlış yapıyorsunuz, yanlışa düşüyorsunuz. Bu kentin hiçbir evladını cezalandıramazsınız. Onların ulaşım haklarını gasp ederseniz onların oyunu değil sadece ahını alırsınız. Kapı kapı bizzat gezerek insanların bunu öğrenmesini sağlayacağım. Ekrem Başkanımızın büyük bir çaba ve gayretle Tüm kaynaklarını temin ettiği, hükümetin cebinden tek bir kuruş bile çıkmamasına rağmen onay vermediğiniz Beylikdüzü metrosunu bu kentin tüm yurttaşlarına tek tek anlatacağım. Nezaketle ve zerafetle anlatacağım. Nezaketle ve zerafetle direnişimizi yapacağız ve bu kentin hakkı olan metroyu da söke söke bu kente getireceğiz, kazandıracağız. Bilsinler istedim, bilsinler istedim. Yol arkadaşım, kıymetli kardeşim, sevgili başkanım, Ekrem Başkanımızdan aldığımız bayrağı asla yere düşürmeyen ve asla yere düşürmediğinin vicdani rahatlıkla söyleyebilirim ki başaracağız ve kazanacağız. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Yüz yıllık, yüz yıllık Cumhuriyetimizin yeni yüzyılında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve onun bize emanet ettiği bütün değerleri savunmaya devam edeceğiz. Yüzyılın enerjisiyle çok önemli zaman dilimlerinden geçmekteyiz. Yüzyılını geride bırakan güzel memleketimiz için, Cumhuriyetimiz için, Cumhuriyetimizin kazanımları için tam olarak bir yol ayrımındayız. Tam da bugün açmakta olduğumuz bir kavşak noktasındayız. Nasıl ki Cumhuriyet hepimizi bir ortak ülke etrafında birleştirdiyse, yüzüncü yıla özel yüzüncü yıl Vira kavşağımız da bizi doğru şehircilik, doğru şehircilik felsefesinde buluşturacaktır. Yeni kavşağımızın tüm Beylikdüzü'nde yaşayan komşularımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Fikir Fabrikası'nın dumansız beyin sanayi ile yenilikçi ve sınır tanımayan en iyi performansı sergileyen makineler aracılığıyla sizin için de bir fikri vardır. Açık hava reklamcılığı, grafik tasarım, lazer kazıma, matbaa, organizasyon, davet, ofis kırtasiye, fotoğraf çekimleri ve öncü olduğumuz birçok avantajlı hizmetlerimizden yararlanmak için sadece bir tık kadar uzağınızdayız. Fikir Fabrikası, siz hayal ettikçe o yaratır.